Türkiye'nin Washington Büyükelçiliğinden apar topar getirilerek bir partinin başına geçirilen özel isim Mehmet Ali Bayar, bu okulların kıblesinin Türkiye olmadığını açık açık vurguluyor. Hem de okulların propaganda edildiği bir kasette. İşte Bayar'ın bu okulların şifresini açığa vurduğu açıklamaları.
Bu proje sadece Türk devletine ait bir projeydi. Bu cumhuriyetlerde o zaman açılmış yeni büyükelçiliklerimiz Ankara'dan aldıkları talimatlarla bu okulların desteklenmesi, muhatap oldukları ülke hükümetleri nezdinde haklarının korunması, geliştirilmesi konusunda vazifeliydiler her şeyden önce.
Aynı propaganda kasetinde bu kez Fethullah Gülen'in ağzından ona atfen bu okulların Amerika'nın himayesinde kurulduğu açık seçik ifade ediliyor. Gülen kasette okulların küreselleşme adına hayata geçirildiğini ve böyle bir projenin zaten ABD istemeden gerçekleştirilemeyeceğinin altını çiziyor. İşte Gülen'in açıklamaları.
Amerikalılar istemezlerse kimseye dünyanın değişik yerlerinde iş yaptırmazlar. Şimdi bazı gönüllü kuruluşlar dünya ile entegrasyon adına gidip dünyanın değişik yerlerinde okullar açıyorlarsa, bu itibarla mesela Amerika ile çatıştığınız sürece bu projelerin gerçekleşmesi mümkün olmaz.
Yine aynı kasetten devam edelim ve bir marifetmiş gibi aktarılan kasetteki şu inanılmaz itirafı sizlerle paylaşalım. Bakınız bu okullarda bizzat Gülen'in kabulüyle kimler kaça çalışıyormuş ve bu okulları bitirenlere kimler nasıl kucak açıyormuş.
Amerikalılar dünyanın pek çok ülkesinde İngilizce eğitim veren bu okulları ilgiyle izliyor. Örneğin Kazakistan'daki okullarda Amerikalı profesörler çalışıyor. Yine bu ülkelerden mezun olan öğrencilere Amerikan kökenli petrol şirketleri burs verip Amerikan üniversitelerine yolluyor.
Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit, okulların arkasındaki işte bu esas güç nedeniyledir ki, yani bu okulların misyonunu, niçin kurulduğunu, izinleri kimin aldığını, arkasında kimlerin var olduğunu bildiği içindir ki öylesiye savunmuştur. Hatta o günlerde doğan tepkiler üzerine Gülen'in istiyorsanız Türk milli eğitimine devredelim teklifi de aslında okulların arkasındaki gücü hatırlatma ve zoru gösterme amacı taşıyordu. Fethullah Gülen'in bu politik açıklaması bir tarafa, okullar özellikle siyasiler tarafından o kadar çok savunuluyordu ki, zannedersiniz ki bu okullar dünyayı Türkiye'ye getirecek.
Rahmetli Özal'ın dönemindeki devlet temsilcileri olarak bizlerin kanaatı çok müsbetti ve biz destek verdik ve teşvik ettik.
ANAP'ın bu konuda yalnız olmadığını, bugün Türkiye'nin geldiği, getirildiği kötü noktanın müsebbibi tüm siyaset sınıfının okullara gönüllü destek verdiğini, adeta okulları kutsal bir hizmet gibi bu millete takdim ettiklerini biliyoruz.
Oysa sonuç ortada. Türkiye'yi Türk dünyasına taşıyacağı iddiasıyla propaganda edilen okullar orada duruyorlar. Ancak Türk dünyasında Türkiye'nin adı yok. Adı ve yeri olan adres belli.
Amerika Birleşik Devletleri.
Türkiye bu coğrafyadan çıkarılırken onun yerini ABD alıyor. Demek ki bu okullar gerçekten önemli bir misyon gördüler. Ancak Türkiye adına değil, bu işi Batı adına icra ettiler. Hatta o kadar ki Küresel Barışa Doğru isimli kitapta Üzeyir Garih, bu okulların İsrail'de de açılmasını sağlamalıyız diyor. Görüyorsunuz işte, 13 yaşındaki çocuğu öldüren bir İsrail askerinin fark etmez 3 yaşında da olsa öldürürdüm dediği dünyanın en fanatik ve bugün İslam dünyasının başındaki en bela ülke olan İsrail'de bu okulların açılmasından bahsediliyor. Sanıyoruz bu okulların kime hizmet ettiğini anlamak için daha fazla söze gerek yok.